Kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. Yepyeni bir video haberle sizlerle birlikteyiz. Değerli izleyenler, ABD'nin İran'a yönelik silah ambargosunu kalıcı hale getirmek üzere Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'ne sunduğu karar tasarısı genel kurulda reddedildi. ABD'nin Dışişleri Bakanı Mike Pompeo, BMGK'ya tepki göstererek alınan kararı kabul edilemez olarak nitelendirdi. İran'ın bölgede terör faaliyetlerinde bulunduğunu iddia eden Pompeo, teokratik terör rejiminin Avrupa'nın kalbini tehdit eden silahları satın alma ve satma özgürlüğüne sahip olmaması için çalışmaya devam edeceğiz. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi, İran'a yönelik 13 yıllık silah ambargosunun uzatılmasına yönelik tasarıyı reddetti ve dünyanın önde gelen terör sponsorunun ilk kez belirli Birleşmiş Milletler kısıtlamaları olmadan konvansiyonel silahlar alıp satmasının yolunu açtı ifadelerini kullandı. BMGK'nın kararı Siyonist İsrail tarafından da tepkiyle karşılandı. İsrail tarafından yapılan açıklamada silah ambargosunun sona ermesi halinde İran'ın bölgede daha büyük bir kaos ve yıkım yapacağı ifade edildi. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin 13 yıldır İran'a uyguladığı silah ambargosu 2015'te imzalanan nükleer anlaşma kapsamında 18 Ekim'de sona erecek.